İslam'da İnsan Hakları Mahkemesi nasıl başladı şeklinde bir sorumuz var.
Evet.
Günümüze de ışık tutacak tarzda bir soru. Cevabını merak ediyorum. Buyurun.
Önemli bir anekdot var bu hususla ilgili. Bunu arz etmek istiyorum. Hazreti Ömer Efendimiz ikinci halife biliyorsunuz. Efendimizin mescidi, Mescid-i Nebevi genişletme ihtiyacı olmuş. Nasıl yapalım? O genişlemesi için Mescid-i Nebevi'ye bitişik olan arsaların, yerlerin alınması ve oraya mescidin genişletilmesi gerekiyor. Kimin yeri var orada? Hazreti Abbas'ın yeri var. Peygamberimizin amcasının yeri var. Hazreti Abbas'ın yeri. Hazreti Abbas'a diyor ki şu yerini ver de bu mescidi bir genişletelim. Normal şartlarda nasıl düşünürsünüz? Peygamberimizin mescidi genişleyecek. Hemen vereyim der değil mi? Hazreti Abbas böyle demesi lazım normal şartlarda. Fakat öyle demiyor. Veremem diyor. Veremem diyor. Genişlemesi de lazım. O zaman diyorlar kadıya, hakime müracaat edelim. Adalet mekanizmasına müracaat ediyorlar. Hakim de sahabenin alimlerinden Übey bin Ka'b. Mahkeme oluyor. Hazreti Ömer Efendimiz davanın o da takipçisi. Neyse Übey bin Ka'b her ne sebeple olursa olsun diyor. Kişinin mülkiyet hakkı, mülkiyetine devlet de olsa el koyamaz. Hayır işi de olsa olamaz diyor. Katiyen diyor. Böyle bir şey yapamayız diyor ve Hazreti Abbas'ın lehine mahkemeyi sonuçlandırıyor. Sonuç, Hazreti Abbas yerini vermeyebilir. Vermiyor. Mahkeme bitiyor. Mahkeme bittikten sonra dışarı çıkarken mahkeme bitti mi diyor Hazreti Abbas. Evet bitti diyorlar. Benim lehime mi sonuçlandı? Evet diyorlar. Tamam, ben şimdi diyor herhangi bir şey almadan bu yeri Mescid-i Nebevi'ye bağışlıyorum diyor. Efendimiz'e bağışlıyorum.
Adalet tecelli ettiği anda da kişi artık kendi hür iradesiyle istediği gibi tasarrufta bulunabiliyor.
O da öyle söylüyor. Diyor ki ben diyor bunu baştan verebilirdim. Fakat bu böyle bir şey yerleşirdi diyor. Bunu yerleşmemesi adına ben önce hakkımı savunmayı burada gösterdim. Hakkımı savundum ve hakkımı aldım. Bu noktada kimse bana zorla bunu buraya yapacaksın, şöyle yapacaksın deme iradesini diyor.
Benim bu mahkemede kendimi savunmama karşılık aleyhimde de sonuç çıkabilirdi. Ona da kendini hazırlamışlar.
Evet. Ve ben diyor buraya bağışlıyorum diyor. Herhangi bir ücret de istemiyorum diyor. Benim maksadım burada vermeme gibi bir şey yok. Benim maksadım bu adaletin işlediğini, adalet terazisinin çok sağlam olduğunu ve şaşmaz olduğunu gösterme adına bunu yaptım diyor. İlk mahkemede böyle oluyor yani. Ufak tefek böyle şeyler olmuş ama Hazreti Ömer zamanında Hazreti Ömer adaleti meşhur biliyorsunuz. Ve uzun da halifelikte kaldığından dolayı Hazreti Ömer bir kısım bu mekanizmaları, devlet mekanizmalarını çok güzel bir şekilde yerleştirmiş. Efendimiz'den almış olduğu bayrağı Allah'ın izniyle sağlam bir şekilde kendinden sonra gelecek halifeye ve bizlere devretmiş.